Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Canavarı ve bugün sizlerle birlikte My Friend Pedro oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bu oyun nasıl bir oyun? Şimdi ben daha önce videosunu çekmiştim. Ama maalesef gönderemedim. Çok uzun bölümleri var arkadaşlar. Bir tane muz var. Ee, hey, şimdi İngilizcesi olanlar zaten anlayacak. Kalk, ayağa kalk. Şimdi bu bir muz. Hey, ayağa kalk. Bunu bilmiyorum. Hey, ayağa kalk. Bir şey bir şey dedi. Şimdi biz buyuz. Muz da bizim yanımızda gezen bir arkadaş. Hey, who relax. It's me, Pedro, your friend. Ben Pedro, senin arkadaşın. Burayı da bilmiyorum. Tamam mı? Uh, how many fingers? Burayı da bir. Neyse geç. Tamam, anladım. Zaten ben ayarları az çok biliyorum. Çünkü dediğim gibi daha önce de videosunu çekmiştim. Evet. Güzel. Süper mi? Güzel mi? Öyle bir şey değil. Ama ikisi de aynı şey zaten. Evet, geldik buraya. Buradan atlayacağız. Tamam. Çok uzun sürüyor arkadaşlar. Şimdi bu bizim yanımızda gezen bir arkadaş. Tamam. Ha, silah al. Daha almamışız. Ben de diyorum ki neden almadık? Ha, şuraya geleceğiz. Bölümleri de uzun sürüyor. Ama çok keyifli bir oyun böyle. Yani güzel bir oyun. Zor da hani böyle iki boyutlu falan adamlar geliyor, çatışıyorsun. Kolay gözüküyor ama aslında e, ilerleyince hiç kolay olmuyor. Hey patron. Geçiyorum. Okumuyorum. Hadi. Şey. Ha. Hayır, L T'ye bastım yanlışlıkla. Nişan alma. L T bazı oyunlarda, yani çoğu oyunda aslında. Ateş et. Öl. Tamam, güzel öldürdük. Şimdi seni de öldürürüm.
Şunu al. Zaten bu Allah. Dur. Dur. Hayır. Evet. Tamam, güzel. Şey, bu arada oyunda tekme de var. Mesela bir göstereyim. Ah. Ah. Tekme tekte öldürüyor. Çok güçlü tekme. Hadi. Şey, kaçma tuşu vardı, o ne diyor? Canım fırlasın. Tamam. Ha, buraya ışınladı bizi. Tam burayı da biliyorum ben. Evet. Bunu yap diyor. Şimdi bizim beynimizin içine girdi. Dedi ki ben şimdi senin beynine girip göstereceğim. Sen böyle yap dedi. Ha bak. Ha, şimdi tamam. Böyle yap diyor. Böyle. Hı. Şunu yapacağız. üç yüz altmış derece. Tamam. Allah dur. Heh. Tamam. Yaptık bunu da. Ne diyorsun? Tamam. Yaptık işte. Ha. Bir şeyler bir şeyler. Tamam. Hal. Ağır çekimde vur. Onları diyor. Vurduk. A. Ha dur, tamam tamam. İkili vurmayı öğretti şimdi de. Heh. Artık ikili vurmamız şeyimiz var şimdi. Ee, böyle yapalım. Heh, tamam. Bu kadar basit. Bu kadar basit. İşte bu kadar basit. Ee, şu an kolay ve kısa görünüyor ama ileride cidden uzuyor ve zorlaşıyor. Allah Allah. Dur. Heh. Ee, sırf tekme atmak için şey yapıyorum bu arada. Ha, yanlış anlamayın. Tak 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 tak. Tamam. Canımızı da alalım. Ha dur. Keşke hızlı da gidebilsek ya. Çok yavaş gidiyor.
Allah. Sen niye benim kutumu kırıyorsun? Ah. Ha şimdi ateş et. Oo, havada öldürdüm. Havada. Ne diyorum? Ha, bunu biliyorum. Şimdi dodge yapacağız. L B. Ben R B'ye basıyorum iki saattir. Tamam. L B ile de dodge yapıyoruz. Mermilerden kaçıyoruz. Ha bak şimdi. Ha bak vuramıyor. Neden? Dodge yapıyoruz çünkü. Ha. Vur, vur. Bir dene, bir dene ya. Bir dene, bir dene. Ha, vurdu. Lan. O kadar vurma. Şaka yaptık. Tamam. Burayı da geçelim. Güzel. Arkadaşlar, istediğiniz oyun varsa ne olur yorumlara yazın. Ve abone olun çünkü ben Battlefield çekiyordum. üç tane video boşa gitti. Şimdi uzun hikaye. Neden boşa gittiğini anlatmayayım. Cidden çok uzun. Ee, o yüzden ne olur abone olun yani. Kolay bir şey gibi duruyor YouTuber'lık. Ben de eskiden öyle diyordum. Bu ne ki? Alt üstü bir video çekeceksin, hemen şey yapacaksın. Ama ben edit olduğunu bilmiyordum işte. O edit kısmı zorlaştırıyor. Bir de videoyu doğru çekemezsen ya çöpe gitti video. O yüzden ne olur abone olun. Çok konuştum ben. Aa, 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 ne yaptım ben? Tamam bitti mi? Daha gelmedi. Tamam. Ah, vur. Vur. Heh. Allah. Ah. Tamam. Şuraya da gidelim. Gel. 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 Ha. Ay. Ölüyordum ha. Hadi. Allah. Öl. Tamam buradan da. Beyler selamünaleyküm. L T diyor. He. Senin için L T yapayım bir kere, işe yaramıyor da. Neyse. Hop. Selamun aleyküm.
Tamam. Hep yapmadığım şeyleri nedense yap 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 diyor. Ne yaptın lan? Ah, ah. Küfür etme lan milletin içine. Tamam. Burayı da bitirdik. Evet. Bir level daha atlayalım. C aldık. Ha, sen sanki daha iyisini yapardın da. Bana C diyorsun. Tamam. Şimdi oynayalım. Bir level daha. Sonra geçelim. Ondan sonra videoyu yavaş yavaş bitirelim. Evet. Şunu gizlice tak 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 tak. Çok iyi. Çok iyi oynuyorum ya. Yani sorulması hep çok iyi oynuyorum. Bunun, ha, bunun zaten gitmesi lazımmış. Dur. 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 Vurma dur. Dur. Aha. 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 Hareketleri gördün mü? Ha. Seni illa oradan öldürmek lazımmış. Ben genelde şey kullanıyorum çünkü. Allahu Ekber. Havada gördünüz mü? Gördünüz mü hareketi? Çok iyi değil. Çok iyi değil. Oğlum. Oğlum. Ne yapıyorsun lan? Ayıp değil mi lan? Ha? Dur. Tamam. Aa, bu bizim Haydar amca. Allah Allah Haydar amca. Sen de mi kötülere katıldın be? Şey, eskiden bakkaldaydı. Ondan sonra baktı. Dedi ki önüme gelen ilk işi kabul edeceğim dedi. Önüne ilk bu kötülük kişi gelmiş demek. Bunu kabul etmiş. Yazık oldu. Çok iyi insandı. Aa, tamam şöyle bak. Taktiği gördün mü? L D. Lan L D yapmayacağım sana ne ya? Neyse arkadaşlar, biz videoyu burada bitirelim. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.